Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle altı Kasım iki bin yirmi on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza abone değilseniz bir saniyenizi ayırıp abone olabilir ve bize destek olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. iki Kasım iki bin yirmi on numara sonuçlarına baktığımızda çıkan sayılar bir, iki, on, on iki, on beş, yirmi üç, yirmi beş, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, kırk bir, kırk sekiz, elli üç, elli dört, elli yedi, altmış, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş üç ve yetmiş dokuz sayıları oldu. on bilen bir kişi iki yüz elli bin beş yüz seksen sekiz T L ikramiye kazandı. dokuz bilen otuz iki kişi kişi başına dört bin yüz elli T L ikramiye kazandılar. sekiz bilen beş yüz yetmiş altı kişi kişi başına iki yüz seksen sekiz T L. yedi bilen beş bin dokuz yüz yirmi beş kişi kişi başına elli üç T L. altı bilen otuz sekiz bin dokuz yüz otuz yedi kişi ise kişi başına sekiz buçuk T L ve sıfır bilen yani hiç bilemeyen altmış sekiz bin beş yüz üç kişi de kişi başına altı T L doksan beş kuruş ikramiye kazandılar. Her zamanki gibi yine genel sonuçlara baktığımızda bu hafta yani en son iki Kasım'da çekilen sonuçlarda bir önceki çekilişe göre dokuz tane sayının tekrar ettiğini görüyoruz. iki sayısı tekrar etti yine. on sayısı yine aynı şekilde bir önceki çekilişte gelmişti. Son çekilişte de geldi. on beş sayısı yine aynı şekilde. otuz dört sayısı yine aynı şekilde gördüğünüz üzere. kırk sekiz sayısı da yine tekrar eden diğer sayılardan. elli dört ve elli yedi de yine aynı şekilde. altmış sayısı da yine tekrar etti. Ve yine yetmiş bir sayısı da tekrar eden sayılardan oldu. Bu tekrar eden sayılar ve diğer sayıların analizlerini bu videomda sizler için çıkardım değerli arkadaşlar. on numarada çıkan sayılara şöyle bir genel anlamda baktığımızda bu sayılara dikkat etmenizi istiyorum değerli takipçilerim. iki sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. Üst üste iki çekiliştir geliyor. Ve yine iki sayısı son beş çekilişte dört kez çıkmış değerli arkadaşlar.
on sayısı son iki çekiliştir yine çıkıyor ve son on üç çekilişte dokuz kez çıkmış on sayısı. on sayısı on numarada en çok çıkan sayı durumunda. on beş sayısı son üç çekiliştir çıkıyor. otuz dört sayısı yine son dört çekiliştir çıkıyor. Yani dört çekiliştir üst üste geliyor. kırk sekiz sayısı yine son üç çekiliştir üst üste çıkmakta. elli dört sayısı son iki çekiliştir üst üste çıkmış. elli yedi sayısı yine elli dört sayısı gibi son iki çekiliştir üst üste çıkmış. altmış sayısı beş çekiliştir, yani son beş çekiliştir üst üste geliyor altmış sayısı. yetmiş bir sayısı yine son iki çekiliştir üst üste çıkıyor. Bu sayıları göz ardı etmeyiniz, notunuzu alınız. Kolonlarınızı oluştururken bu sayılara dikkat ediniz değerli arkadaşlar. Bu sayılar dışında bir de on numarada çıkmayan sayılar mevcut. Bunları da sizler için çıkardım. dört sayısı sekiz çekiliştir çıkmıyor. En son yirmi sekiz Eylül'de çıkmış ve sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı. yedi sayısı yine dört sayısı gibi sekiz çekiliştir çıkmıyor. O da dediğim gibi yirmi sekiz Eylül'de çıkmış en son. dokuz sayısına baktığımızda on üç çekiliştir gelmiyor dokuz sayısı. En son yirmi dört Ağustos'ta gelmiş. on üç sayısı da yedi çekiliştir gelmiyor. En son beş Ekim'de çıkmış on üç sayısı da. on altı sayısına baktığımızda altı çekiliştir çıkmıyor. En son o da on iki Ekim'de çıkmış. on yedi sayısı dokuz çekiliş olmuş, o da çıkmayalı. Yine yirmi yedi sayısı da on yedi sayısı gibi dokuz çekiliş olmuş çıkmayalı. En son yirmi bir Eylül'de çıkmış iki sayıda. yirmi dokuz sayısına baktığımızda sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı. En son yirmi sekiz Eylül'de çıkmış o da. otuz bir sayısına baktığımızda o da on üç çekiliş olmuş çıkmayalı. otuz dokuz sayısı da yine on çekiliş olmuş çıkmayalı. kırk iki sayısına baktığımızda sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı.
elli sayısı on üç çekiliştir çıkmıyor. En son yirmi dört Ağustos'ta çıkmış. elli sayısı, dokuz sayısı yine on üç çekilişti. Ve bir de otuz bir sayısı on üç çekiliştir çıkmıyor. En uzun çıkmayan sayılardan bu üç sayılar. elli sekiz sayısı yedi çekiliş olmuş çıkmayalı, en son beş Ekim'de çıkmış. elli dokuz sayısı yine on bir çekiliş olmuş çıkmayalı, en son yedi Eylül'de çıkmış. altmış iki sayısı altı çekiliş olmuş çıkmayalı. altmış üç sayısı da yine on beş çekiliş olmuş çıkmayalı. En uzun çıkmayan sayı altmış üç sayısı on beş çekiliş olmuş çıkmayalı. on Ağustos'ta gelmiş en son. altmış dokuz sayısına baktığımızda altı çekiliş olmuş çıkmayalı. En son on iki Ekim'de çıkmış. yetmiş iki sayısı da yine on bir çekiliş olmuş çıkmayalı. yedi Eylül'de çıkmış en son yetmiş iki sayısı da. Ve bir de son olarak yetmiş altı sayısı var. O da yine altı çekiliştir çıkmıyor ve on iki Ekim'de çıkmış en son. Sizler de kolonlarınızı oluştururken bu sayılara dikkat ediniz. Benim sizlere tavsiyem, bu sayılara çok fazla kuponlarınızda yer vermeyiniz. Çıkmıyor sonuçta arkadaşlar. Tabii ki hiç çıkmayacak değil. Bu sayılar da gelecektir. Dileyenler, isteyenler sadece bu sayılardan da bir kolon yapabilir kendilerine. Hepsi aynı hafta çıkmaz ama illaki üçer dörder bu sayılarda tek tek çıkacaktır. Bakın Ağustos'tan bu yana gelmeyen sayılar var. Eylül'den bu yana gelmeyen sayılar var. Bu sayılardan illaki Kasım ayında çıkacaktır. Toplamda on dokuz tane sayı. Dediğim gibi bu on dokuz tane sayıyı bir hiç koymadan kolonlarınızı oluşturunuz. Bir de yine bunların içinden dileyenler çıkar belki diye düşünenler de bu sayılardan da bir kolon oluşturabilir. Tahminlerimize geçmeden, bu haftaki altı Kasım tahminlerimize geçmeden son olarak bunlara değinmek istiyorum. Biliyorsunuz sizlere bu sayıları gösteriyordum. bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası. En son iki Kasım'da on iki tane sayı bir ile kırk arası gelmiş ve on tane sayı kırk bir ile seksen arası gelmiş değerli arkadaşlar. Şöyle bir bakınız.
kırk bir ile kırk, kırk arası on iki sayı en son, daha önce dokuz sayı, dokuz sayı. Bu taraf daha çokmuş. Çünkü bazı arkadaşlarımız sadece birden kırka kadar kuponlarını oluşturuyor. Ve yine kırk bir ile seksen arası kuponlarını oluşturuyor. O yüzden bu istatistikleri sizlerle paylaşmak istedim. En son dediğim gibi on iki tane sayının bir ile kırk arası geldiğini görüyoruz. Yine tek ve çift oynayanlar da var. Sadece tek sayı ve sadece çift sayı olarak kuponlarını oluşturanlar var. Onlara da şöyle bir baktığımızda en son iki Kasım'da on dört tane tek sayının geldiğini görüyoruz. sekiz tane çift sayı gelmiş, on dört tane tek sayı gelmiş. Bir önceki çekilişte otuz Ekim'de tam tersiydi. sekiz tane tek sayı, on dört tane çift sayı gelmişti. Bu da yine aklınızın bir ucunda bulunsun. Kuponlarınızı yaparken belki de altı Kasım'da yine tek sayı az gelip çift sayı çok gelebilir. Sizlere bırakıyorum bu tercihlerinizi. Şimdi altı Kasım'da benim beklemiş olduğum sayılara bir göz atalım. altı Kasım iki bin yirmi on numarada beklemiş olduğum sayılar bu şekilde benim arkadaşlar. üç, beş, altı ve sekiz. on, on bir, on beş ve on altı. otuz, otuz iki, otuz dört ve otuz altı. Geçen haftaki gibi yine yirmiler basamağından tahmin paylaşmayacağım sizlere. Çünkü yirmiler basamağı çok dengesiz geliyor, hatta gelmiyor da diyebiliriz. O yüzden yirmiler basamağından her sayının gelme ihtimali bence var. yirmiler basamağını sizlere bırakıyorum. İçinizden gelen sayılara oynayabilirsiniz. Ben tahminlerimi verirken yirmiler basamağı hariç şekilde vereceğim sizlere. otuzlar basamağından otuz, otuz iki, otuz dört ve otuz altıyı önerdim sizlere. kırklar basamağından beklediğim sayılar kırk üç, kırk beş, kırk altı ve kırk sekiz sayıları. elliler basamağından beklemiş olduğum sayılar elli iki, elli dört, elli beş ve elli yedi sayıları. altmışlar basamağından beklemiş olduğum sayılar altmış, altmış bir, altmış dört, altmış beş ve altmış sekiz sayılarıdır.
yetmişlerden de beklediğim sayılar yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz ve seksen sayıları değerli arkadaşlar. Toplamda otuz tane tahmin önerdim sizlere. Bildiğiniz üzere bu tahmin sayısını ben kırk tahmin de verebilirim sizlere. kırk beş tahminde de bulunabilirim. Amacım az tahmin verip daha fazla tutturma şansı yakalamak. Bu otuz tane tahmini daha da aşağıya çekmeyi hedefliyorum. İnşallah tahminlerimiz güzel girecektir. Ben hepinize bol şans diliyorum. Koron şansı diliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz bize destek olabilir ve abone olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Son olarak bizleri Instagram'dan da takip edebilirsiniz. on numara tahminler yazdığınızda çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Buradan bizlere mesaj atabilir veya sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa en kısa zamanda size dönüş yapıyoruz. Cevap yazmaya çalışıyoruz. Ve yine buradan Instagram'dan iddia kuponları da paylaşıyoruz. Aranızda iddia oynayanlar var ise Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Ve yine dediğim gibi şans oyunlarıyla ilgili aklınıza takılan sorular var ise ya da iddia ile ilgili herhangi bir konuda bize yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince hepinize cevap yazmaya çalışıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalınız.